Merhaba değerli gönül dostlarım. Şimdi rahat konuşmaya çalışıyorum. Yavaş yavaş toparlayabildik elhamdülillah. Bundan sonraki bizim de yolumuz, çizgimiz, geldiğimiz yer nereyse gideceğimiz yer oradır. Bizi dünyaya getirmeye vesile olanların çizgisi neyse bizim çizgimiz de aynıdır. İslam, ölçümüz İslam'dır. Ölçümüz İslam olduğu için çizgimiz de aynı derecededir. Şimdi konsepti değiştirmedim. Sadece şiir okumaya müsait olmadığım için biraz siyasi şeylerden az çok paylaşım yapmak istedim. Bugün insanlar deli gibi Cumhuriyet Bayramı kutluyorlar. Bu siyasi görüşü ne olursa olsun bizim haricimizde benim gibi düşünen kardeşlerim haricinde birçok insan. Bu bir kazanım mı, kayıp mı? Bugün rahmetli Kadir Mısıroğlu'nu dinlediğimiz zaman kayıp. Ama bir CHP kafasını dinlediğimiz zaman kazanım. Bir insan düşünün, ömrü boyunca araştırmış, geliştirmiş, kitap yazmış. Bizler bu insana <laughs> deli diyoruz ama bir siyasi partinin peşinde koşmuş. Tarihi geçmişini, Cumhuriyet'ten ilerisine bilmeyen, bilmek de istemeyen, IQ'su ayakkabı numarasıyla aynı olan insanların düşüncelerine inanıyoruz. Ya bu da garip bir tezat yani. Çok garip, ters bir. Yani bizim köyde bir tane deli demeyelim, bizim akrabalarımızdan örnek veriyorum. Mehmet Emin vardı. Örnekleme veriyorum yani. Kendi yeğenler falan yanlış anlamasın. Bir gün akşam dua okurdu. Bir gün sonra da küfür ederdi. Şimdi bugünkü düşünce, kafa yapımız benzer noktada. Bir gün önce bakıyoruz Mevlid Kandili kutluyoruz. Akşam Mevlid Kandili kutladık. Bugün de Allahu Teala'nın kitabına ve Peygamber Efendimiz hayatına tatbik ettiklerine, ümmetine tavsiye ettiklerine ters bir rejim olan Cumhuriyet rejimini kutluyoruz. Çok garip bir durumdayız yani. Gerçekten ahir zaman ümmetiyiz. Neden? Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Ahir zamanda insanlar Müslüman olarak uyanacaklar. Münafık olarak yatacaklar. Münafık olarak uyanacaklar. Müslüman olarak yatacaklar. İsteyen istediği tarafından alsın. Bu bir hadis-i şeriftir. Kutsi hadistir. Yani gerçekten komik durumdayız değerli gönül dostları. Neden? Çünkü artık ne kadar yasaklanırsa yasaklansın her şey ayan beyan ortada. Her şey biliniyor, her şey görülüyor. Sadece kabullenilmek istemiyor. Kabullenilmek istenilmeyen şeyler, gerçekler nelerdir? Bugün bir Müslüman olarak doğmasak bile bir insanın hayatı boyunca İslam ile bütünleşmemiş bir insan bile araştırma ile İslam'ın hakiki bir inanç olduğunu öğrenip Müslümanca yaşıyor. Bugün mesela zamanında pop sanatçısı olan bugün Sami Yusuf gibi insanlar, Doktor Aydın Salih gibi insanlar sonradan araştırarak Müslüman oluyorlar ve gerçekten Müslümanca yaşıyorlar. Bizler ise doğuştan, babadan, anadan Müslüman olarak gerçekten onlar gibi onlara neden özeniyoruz? Ben de ona gerçekten ben de onlara şaşırıyorum. Çünkü biz doğuştan annemiz, babamız Müslüman, dedemiz Müslüman, dedemizin babası Müslüman. İslamiyet'i bizim atalarımız kabul etmiş ve o günden beri Müslümanız. Ki siyasetle dini inancı birbirine karıştırmayın diyorlar ama kendileri yeri geldiği zaman İslamiyet'i, Peygamber Efendimiz'i eleştirenlerin arkasında durmayı çok iyi biliyorlar. Macron gibi insanların arkalarında durmayı çok iyi biliyorlar. Madem öyle siyasete din karıştırmayacaksa siz neden insanların dini, duygularını eleştiren böyle münafık demiyorum. Çünkü münafık ben de işim var.
Münafık bizlere karşı görünen, Müslüman görünen insanlar ama gerçekte inanmıyor. Ama onlar şöyle düşünün, inanmıyor. Araştırmıyor, araştırma gereği de duymuyor. Ve Peygamber Efendimizin kim olduğunu öğrenmemiş, öğrenme gereği de duymamış, hakaret ediyor. Hakaret eden bir insanın arkasında duran bir zihniyeti, bu zihniyetin getirdiği sistem ne? Düşünce özgürlüğü nedir? Herkes istediği gibi düşünebilir, istediği gibi konuşabilir. Bizim düşündüklerimizi söylediğimiz zaman hurra üstümüze gelmiyor mesela bizim gibi düşünenler. Ama onlar bizden olmayanlarla, bizde Macron mesela bizimle alakası olan bir insan değil ki. Müslüman değil. Bu adama sahip çıkıyorlar. Senin milletinden bir insan değil. Senin hürriyetinden bir insan değil. Ha sen onun hürriyetindense o ayrı bir şey. Senin soyun, deden, dedenin babası onun hürriyetindense ona bir şey diyemem. Bu konuda söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Tabii ki herkes istediği gibi inanmakta özgürdür ama bizler Cumhuriyet çocukları değiliz. En azından şahsen öyle düşünüyorum. Çünkü benim babamın yaşı yaşasaydı 2007'de vefat etti, 75 yaşındaydı. 13 yıl geçtiğini düşünelim ki 13 yıl geçti. 85, 88 yaşında. Cumhuriyet kaç yaşında? İşte 97. Düşünelim yani babam o zaman Gazi Mustafa Kemal gömüldüğü zaman, yani bugün iki devasa bir inşaat olan Anıtkabir'e defnedildiği zaman 8 yaşındaymış. 1930 doğumlu bir adamın oğluyum ben. Ve ben 1930 doğumlu bir adamın oğlu olarak kalkacağım. Diyeceğim ki ben işte Gazi Mustafa Kemal benim atamdır. <laughs> Çok komik yani. Çok komik bir durum. Gülmeye devam ediyorum çünkü çok komik. Bugün bunu kime anlatırsanız anlatın, gerçekten diyecek bu milletin milletçe ya uyanması lazım, gerçek hakikati görmesi lazım ya da milletçe bir psikolojik tedavi görmesi lazım diyecek değerli dostlar. İsteyen istediği gibi anlasın. Bundan sonra böyle. Bundan sonra biz hakikat neyse onun yanındayız. Ben artık abone olun olmayın da demiyorum. İsteyen olur, isteyen olmaz. İsteyen çıkar. Zaten çok da fazla abone yok. Neyse.
Hakikatler bunlar. Çünkü gerçekler var, bir de gerçek gibi görünenler var. Yıllarca 1923, işte 2023'e 3 sene kaldı. 97 yıldır gerçek gibi gösterilenler var. Bir de 14 asırdır bir gerçek ve bizim atalarımız Karahanlı Devleti, o zamanki atalarımız İslamiyet'i kabul etmiş, bizim kendi milletimizin İslami ölçüleri. Bugün İran'da bile İslam farklı yaşanıyor, bizde farklı yaşanıyor. Ama bizim milletimizin asıl özelliği nedir? Yardımsever olması, mazlumu kalkındırması. Orada mesela sahabe efendilerimize hakaret ediyorlar. Ama bizde öyle bir şey yok. Biz el üstünde tutuyoruz. Çünkü inancımız gereği ne diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Benim sahabelerim gökteki yıldızlar gibidir. Kim birine tutunursa kurtuluşa erer. Şimdi bugün biz onları bırakıp da 1938'de vefat eden adamın koymuş olduğu maddelere mi tutunacağız? Yani böyle mi olacağız? Benim anlatacaklarım şu an nacizane bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hakaret olmamakla beraber istediğinizi yazabilirsiniz açıkça. Hakaret olursa, nasıl ki size hakaret edilmesini istemiyorsanız ben de gereğini yaparım. Buradan bunu da söyleyeyim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.